Bilmiyorum abi. Burada ama Gazipaşa'da kundaklamamış. %100.
Burada trafo patladığı söyleniyor. Ne kadar doğru?
Elektrik diyorlar.
Ya hemşerim, ülkenin 70 yerinde aynı anda yangın çıkar mı ya? Biz ya bu ülkeye saldırıyorlar ya. Saldırıyorlar şu an ya.
Vallahi yapacak bir şey yok. Hocanın evi gitti.
Hangi ev? Orası bak. Şu yukarıda ya var.
Yanan ev bizim ev. Yanan ev bizim ev.
Onun arkasında ev mi var?
Bak bahçe komple yanıyor. Gördüğünüz bahçe. Komple bir tane ağaç kalmadı.
Değerli kardeşim, can kaybı falan yok değil mi? Mal öyle bir şey yok. Öyle sıkıntılı bir durum yok.
Ama ne yapalım he? Biliyorum. Mal canı yongası ama ne yapalım he?
Yılların süren yanlış politikasının şeyi işte bu.
Aynen.
O kadar söyledik. Şuradan bir yol açın, şuradan bir yol açın, şuradan bir yol açın.
Bir ağaç kesse bir sürü ceza keser. Şimdi binlerce ağaç yok oluyor.
Eğer o yol açılmış olsaydı
Nasıl önleyecek?
Gelmez mi ateş aşağı?
Jandarma gelsin.
Dün eli kesik yangınını orman yolu kurtardı biliyor musun? Kilibik'te yani. Veren var.
Ben 50 kere söyledim.
Doğru Mustafa?
50 kere söyledim.
Ha, yol olmasa yandıydı.
50 kere söyledim.
Hep seçimden seçime vaat ederler işte sonuç bu. Şimdi laf söyledin ya.
Kapınıza kimseye bastırmayacaksın. Bu iş bu kadar basit.
Bir şey kalmadı. Anam hiçbir tane eşyamız kalmadı.
Ne yapıyorlar şimdi?
Bütün biraderlerin eşyası. Yani çocukluk hayalleri gitti yani. Her yılda geldim hayal bir şey kalmadı yani. Şuranın haline bak. Yazıktır, günah. Yazıktır. O ev kaç senelik ev ya. Çocukluğumuz yani.
Abi bana konuşamaz. Yok yani arabaları olan var arkadaşlar gelin bakalım.
1000 tane belki ağaç var orada. 1000 tane ağaç ekti. Bütün birader babam rahmetli 1000 tane ağaç ekti.